A yapalım.
Destroy the objective. We got the bomb.
Stun yedi.
Ben de yedim.
Bomba değdi. Bomba değdi. Bomba değdi.
Ben de bomba yedim.
Sis attı bizim
Dönelim
Bizim base'e
base'e.
dönelim.
bakıyorum.
Dönüyorum ben. Bizim evin üstünde olabilir.
Maviyi aldım ben.
Time's almost up.
Ben attım bomba kulesine. Kimse yok. Dönelim abi yavaştan. Yani.
Bravo.
Bravo.
Hızlı hızlı bombanın yerini söyleyecek. Burada.
Oha be! Direkt oraya bakmış herif ya.
It's all up to you now. Finish this.
Biri prefire yapmış herif.
Burada.
Bravo. Diğeri loading'deydi en son. Bravo be, çok iyi.
Excellent job, team. Get ready for the next round.
Çok saçma abi yaptığı herif yani. Direkt şey portala sıktı herif oradan ya.
Switching sides.
Ama pushluyorum be ya. Bak yani ambulans olmuyor herif direkt şey yapıyor.
Search and destroy.
Bak bura vardı.
Olmuyor, şey yapamıyorum.
Defend the objective.
Sen yakın dur da cidden çünkü ölebilirim yani yüksek. Ya vuracağım ya öleceğim.
Tamam tamam. Tamam, ortaya stun atıp geliyorum. Benim incog'um yok yalnız, o yüzden yatıyorum burada şu an. Tırın yanında basabilir.
Yardım abi. Onların base. Tırın arkasına. Ha, tırın arkasına herif.
Time's almost up.
Diğeri de post şeydeydi, loading'de.
Tırda orta kapı, orta kapı, orta kapı.
Orta kapıda.
Quick draw.
Bravo, öldü.
Tamam gel dönelim birlikte.
Bomba onda oluyordu genelde Sercan.
Burada burada zigzag zigzag zigzag.
Zigzag zigzag zigzag.
Zigzag.
Ölme.
Nerede lan, göremiyorum.
Burada.
Sana basıyor, sana basıyor.
Bekliyorum zigzag'ı.
Bravo.
Excellent job, team. Get ready for the next round.
Abi bağlantım ya kötü ya da yani o herif ölmüyor lan bende. Bak burada da ihtimal kraldım. Burada öldü artık. Bir şarjör attım herif amına koyayım.
Bravo.
Halftime.
Search and destroy.
B yapalım abi.
Tamam.
Destroy the objective. We got the bomb.
Efe geç, bırak orayı bana.
Smoke attılar.
Rushlayacak o zaman.
Rushlayacaklar galiba. Loading'e bakıyorum.
Arkanıza bakıyorum. Evin içinden bakıyorum.
Loading'de yok.
Evin içinden arkanıza bakıyorum.
Beyin arkasında, kendi arkasında. Yine yok herifin. O bakılan yer loading'e yere yatıp oradan bakıyordu.
Anladım anladım.
Dur bekle, geliyorum. O tatlının arkasına falan olabilir, dikkat et.
Orada orada. Orada. Kapışmıyorum.
Ambulansa bakıyorum, tamam, ambulansa bakıyorum.
Bastı bana, bastı bana, bastı. Öldü.
Arkanız bende. Post office ve su kulesi sizde.
Post office'in içinde olabilir abi. Bomba atsana Efe varsa. Bir tane su deposuna garanti.
Yok, post office değil herif ya. Aa, post office, post office, post office. Öleceğim, öleceğim, bak oraya. Bakıyor musun?
Bakıyorum, rushlamadı, rushlamadı abi.
Bir arkasında su kulesinde, diğeri su kulesinde.
Aldım. Aldım.
Tam su kalesinde, su kulesinde.
Su kulesinde kaldı.
Sercan sen bas.
Basıyorum, basıyorum.
Efe sen bombaya doğru git.
Son. Bravo.
Excellent job, team. Get ready for the next round.
İyi ki almışım termal. Termalden gördüm.
Switching sides.
Efe B'ye ben gideyim istiyorsan.
Search and destroy.
Ben o şey tırın yanında yatacağım.
Ben ne yapayım?
Sen arkada dur.
O zaman ben Cinas'tan sniper yapacağım.
Defend the objective.
Ha. Lan.
Gitme ben zaten.
Gittin attın onu koyayım.
A'da vurdum birini. Bomba bunda oluyordu genelde.
Bravo.
Buraya geliyor olabilirler. Grenade de geldi. Grenade de geldi.
Geliyorum, geliyorum, dönüyorum, dönüyorum.
Bombada, bombada, bombada. One shot, one shot, one shot.
Bakıyorum sağının çıkışına. Bir Cinas'tan gelecek ya, bakıyorum Cinas'a.
Zig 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 zig. Tankın yanında, tankın yanında.
Tam arkana bakıyorum, arkamıza.
Bakıyorum. Bak hardware'da.
Tamam. Abi
İkisi de burada, ikisi de burada.
Nerede?
sıkıştırın, ölmeyin, ölmeyin sakın.
İkisi de burada, ikisi de orada. Biri hardware'in içi, biri ortada.
Challenge yapma, challenge yapma. Yat bekle, yat bekle.
Challenge falan yapmıyorum abi zaten.
Challenge yapma.
Bakıyorum, Cinas'ın içindeyim şu anda.
Sana basabilir Efe.
Hardware'in içinde biri, dikkat et. Basabilir mi diye bakıyorum. Basıyor, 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 basıyor. Bastı.
Öldü, öldü.
Bravo, tam son adam o kaldı.
O da orada, o da orada, o da orada.
Bravo.
Uf.
Excellent job, team. Get ready for the next round.
Bravo.
Bravo be.
Switching sides.
Basıyorlar abi böyle. Bir an beklenmedik anda herif basıyor bak.
Search and destroy.
Sürekli öyleler.
Yine B yapalım mı?
B, B.
Ben de aynen, ben de B'ye hızlı basacağım onunla. Yani hızlı basacağım derken smoke atıp basacağım.
Destroy the objective. We got the bomb.
Rushlayan var mı bakabilecek yok herhalde.
Yok.
Bekle, sen bir şey yapma ya. Dur. Bakayım ben.
Geçiyorum loading'e.
Bomba atıyorum su kulesinin arkasına.
Smoke attım. Smoke benim ha.
Ha bombaydı bombaydı bombaydı.
Bıraktım bak.
Neredeydi? Ben yine evin içinden arkanıza bakıyorum.
Şurada doğru attım bombayı. Herif kapı arkasına galiba herif. Merdiven var onun arkasına galiba.
Tamam ben su deposunun altında yatıyorum. Bakacağım su deposuna, bekle. Burada herif. Burada. Böyle bir vuruş yok ya.
Oha ya. One shot bizim base'te.
İkisi de Efe, ikisi de. Biri ambulansın önünde, biri şey. Su deposu. Biri su deposu, biri ambulans önü. Diğeri de ambulans.
Hadi be.
We lost that round, but we can still win this.
Alttan vurdu ya.
Ambulanstan mı vurdu? Alttan evet.
Hemen loading'e girseydin.
Ne?
Aa yok gelmiş herif.
Ha, tırın altından vurdu tırın.
Nasıl gireceğim abi benim amına?
Hayır ya. Sana bir suç hata yaptığın anlamında demiyorum yani.
Şanssızlık bu ya.
Switching sides.
Yapacak bir şey yok.
Yeter yeter ya.
Search and destroy.
Gelmeyeceğim işte arıyorlar hala.
Defend the objective.
Ha yine biliyor musun?
Ben B'ye daha demin yapamadığım taktiği yapacağım. Aha.
Ay sokayım ya.
O üstteki one shot.
Biri önümde.
Birini gör biri base'de onların.
Gördü herif beni.
Bekle.
Tamam bak birini alacak bekle.
Ya da rastgele sokuyor, rastgele.
Tamam bak aldı birini.
Time's almost up.
Tam geri çıkıyor bak. Bak sana posta gir bence ya. Ben bilmiyorum da.
Posta mı?
Burada abi bir tane.
Sercan'ı korursun ondan.
Gördün.
Nerede gördün?
Bilmiyorum, adamın bir şey dedi.
Moving demişimdir. Altımda lan.
Burada değiller abi.
Oo burada.
Yapma.
Aa.
Görüyorsun, görüyorsun.
Ay diyor ses çıkardı.
Atladığımı duydu.
Aa.
The bomb has been planted.
Ulan ya. Sercan seni bekliyorum.
O bizim base'ten dolaşıyor. Sen bir şey yap bak. Yani.
Gördün.
Sana attım.
20 saniye. Amerikan'a mı basın?
Bak.
Tamam Amerikan ne kadar herhalde.
Bravo. Arkada, arkada, arkada.
Yok arkada bizim base'te.
Ağacın üstünde, ağacın üstünde. Ulan bombanın üstünden baksana.
Anasını satayım ya. Oğlum Sercan niye oraya bakmazsın ya?
Abi. Ne bileyim ya, bakmadım. Aklıma gelmedi.
Abi baksan bizdeydi round. Şuraya bakın abi.
We lost that round, but we can still win this.
Her yere bakın. Madem base'ten geliyorsun bakacaksın zaten tek yer var neredeyse.
Switching sides.
Ulan her yere baktım zaten. Orayı aklıma gelmedi orası.
Search and destroy.
Ne yapıyoruz?
B yine. Ya da bilmiyorum.
Destroy the objective.
Dönelim abi sıkışırsak. Hani orada iki kişi falan durursa yine.
Sercan sen direkt pushlama istersen bir yere. Ahırda bekle ben bakayım biraz.
Öyle yapıyorum zaten. Hadi.
Hı.
Bakıyorum şu an Rush'tan görmedim yani ama olabilir çünkü maraton yok.
Bomba attım ben yine.
Bomba yemedi.
Geçiyorum loading'e.
Arkanıza bakıyorum yine.
Time's almost up.
Ambulansın orada.
Bakıyorum ambulans çıkışına. Tamam zorlama zorlama zorlama, geri kaç. İçinde mi dışında mı?
Zorlamıyorum ya. Basacak mı diye öylesine sıkıyorum. He? İç dışında dışında. Gate'in orada.
Arkanız bende.
Post office'e bakıyorum.
Smoke atayım, Inkogum varsa kur.
Dur bekle.
Sokacağım ya. Hala orada Efe.
Tamam at smoke. At bakayım.
Attım.
Birini vurdum bizim burada.
Hala herif gate'te.
Bakıyorum. Inkoklara. Çıkmadı. Çıkmıyor herif.
Bunu kursana.
Bura nasıl satayım?
Post office, post office biri. Helal lan.
Excellent job, team. Get ready for the next round.
Sikeceğim telefonu zamanı, aramayın ya.
Bravo, iyi söyledim post office olduğunu.
Airplane modu alacağım ya.
Bu herif gate'i mi kırdı acaba, arkadan mı dolandı? Gate'i kırdığını ben duymadım.
Gate'i kırdıysa benim görmem lazımdı onu ama nasıl geldi oraya?
Pislik heriflere.
Ay, o zaman arkadan dolandı ya.
Ben arkadan çıktım.
Yani ya gate'i kırdı ya arkadan dolandı bu herif.
Allah Allah.
Overtime.
Oğlum ben mid şurada ortadaydım ben ya. Görmedim hiç kimseyi yani.
Allah Allah.
Search and destroy.
En baştan beri post office olması lazım.
Tamam abi, hadi alalım şunu ya.
First Blood olmayın bak.
Defend the objective.
Tamam. Sen araştırıyor musun?
Efe ben yine daha demin geçtiğim yere geçeceğim.
Ne yapıyorsun?
Aha.
Tamam geç.
Orası iyi yer ya. Deneyeceğim yani.
Dur bekle, bakacağım ben sana.
Geçtim yine de şu an çok riskli durumdayım.
Tamam bakıyorum ben şu an. Sen şey yap bak, içine yat, loading içine yat. Geri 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 basıyor basıyor basıyor.
Yatıyorum zaten.
Bravo. Kutunun içinde misin?
Ölmeyin abi şu anda.
Tamam öyle kal öyle kal. Ya ben sana bakıyorum sana Sercan, sen gözükme.
Mavi üste gidiyorum.
Tamam. Post office'e bakıyorum ben.
Bombanın düşmüş olması lazım bu arada, haberiniz olsun.
Tamam. Ölmeyin abi şu an.
Herif arkamdan sen gelebilir benim.
Arkamızda. Aynen bak, sen de arkamıza bak.
Ha? Oha.
A'ya kurarsa birlikte gideriz.
Full sana bakıyorum Sercan.
Gördün.
Bak bana bastı.
Abi.
Geri çıktı. Bekle. Nereye gideceğini söyleyeceğim herifin.
Bomba nerede bomba?
Adam şey su kulesine gitmiş herif.
Su kulesinde bak.
Yapma zorlama, hiç hiç hiç, hiç ölme, hiç ölme, hiç zorlama.
Çıkamaz su kulesinden.
Bak yardım.
Tamam basıyor. Bravo be.
Amına soktuklarım.
Ben yemek yiyip geliyorum.
Ben de.
O yer cidden iyi ya.
Yani maçı şey yapın.
Mal oluyorlar direkt abi.
Sen mi yemek yiyorsun bak.
Aynen aynen.
Tamam okey. Hadi bye.
GG's.
Good job. Report to command for debrief.
Kastırdılar ama. Mal amına koyayım hepsi.